Fiyatları tayin eden Allah'tır dediler. İktidarın beceriksizliğinin suçunu Allah'a yıkan Diyanet'ten yeni bir ekonomi fetvası geldi. Hayretler içerisinde dinliyoruz. Diyanet bu kez vadesiz hesap dinen uygun değildir dedi. Aklımız karıştı. Faiz vadesize para yatırmayı faize mi yatıralım denmek isteniyor aslında. Bu denmek isteniyor. Yani vadesiz de paranızı tutmayın kardeşim diyor. Akıllıca bir fetva. Çünkü paranın gerçek güncel değerini vadesiz de tutarsan sağlayamazsın demek istiyor. Bazen akılla bilimde mantıklı fetvalar verdikleri oluyor. Ama buradan şunu öğrenmiş olduk. Faiz bu açıklamaya göre haram değil diyor Diyanet. Bu konuya ilgili Diyanet'in muhakkak yeni bir fetva vermesi lazım. Bakın üstelik bu fetvayı veren bankaların verdiği maaş promosyonları için harama yakın diyen Diyanet, faizsiz finans kuruluşları olarak bilinen katılım bankaları ile Diyanet personeli için 2880 liraya anlaşma yaptı. Hadi buyurun buradan yakın. Promosyonlara faize yakın haram diyeceksin. Ondan sonra Diyanet personelini 2880 lira promosyon anlaşması imzalayacaksın. Diyanet İşleri Başkanlığı bunu yaptı. Çünkü faizin ismi değişince harama yakın olmuyormuş. Haliyle bir tek katılım bankalarını bu fetvanın dışında tuttular. Güya faiz yok. Yani ismi değişik. Bugün gidin katılım bankalarına, diğer normal bankalardan aralarındaki birinde kar payı deniyor, birinde faiz deniyor. Aralarındaki oranlar %1 fark etmez yani. O kadar birbirlerine yakındır. Bir kısmı cennetten arsa satıyor. Bu da tabii kabul edilebilir bir durum değil. Aynı mevcut hükümetin söylediği gibi biz zam yapmadık, güncelleme yaptık gibi ara sıra söylenen söylemler. Diyanet asli görevine dönmeli, politize olmamalı. Çünkü gerçek inanan insanlar Diyanet'in beyanatlarına bakıyor. O yüzden tekrar kuruluş felsefesine, ilk başkanı Rıfat Börekçi felsefesiyle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dönmesi ve aklını başına alması gerektiğini de buradan söylemek istiyorum.